Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Uygunsuz filmde karımı gördüm dedi. Televizyonda bir rezillik daha ortaya çıktı. İşte o video ortaya çıktı. Meğerse Sibel o adamla neler yaşamış neler. Esra Erol'a katılan Sibel Birsoy isimli kadın, kocasının kendisini uygunsuz bir videoda gördüğü terk ettiğini ve videonun kendisine ait olmadığını söyledi. Olay sosyal medyada
Medyada büyük yankı uyandırdı.
Mahmut Birsoy ise Fransa'da çalıştığını, kendisinin uzun dönemler çalıştıktan sonra eve döndüğünde sürekli Sibel Birsoy'un değiştiğini gördüğünü söyledi. Sözlerine devam eden Mahmut Birsoy, kendisinin eşinin uygunsuz videolarından emin olduğunu söylerken kaplıcalarda eşinin uygunsuz videolar çektiğini iddia etti. Sibel Birsoy ise eşinin rüyalarında gördüklerinin esaretini kendisine yaşattığını söylerken, ne yaparsa yapsın eşine bunu yapmadığına inandıramadı. Mahmut Birsoy Sibel'in psikolojisini yerle bir ettiğini söylerken Sibel'le artık yapamadığını kendisine de anlatmaya çalıştığını ve boşanmak istediğini söyledi. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.